Merhabalar değerli dostlar. Ben Mali Müşavir Hülya Metin Çelebi. Bugün sizlere son günlerin en popüler konularından birisi olan GEKAP'tan bahsedeceğim. Nedir bu GEKAP? Açılımı geri kazanılım katkı payı. Aslında hayatımıza poşet beyanı olarak çok evvelden girdi ama bugün itibariyle kapsamı çok daha genişledi ve GEKAP adını aldı. Peki kimleri ilgilendiriyor bu GEKAP? Aslına bakacak olursanız hemen hemen herkes ucundan kıyısından bir şekilde etkiliyor. Yani etkilenmeyen insanları saymak bence çok daha kısa zaman alacaktır. Dolayısıyla hem kapsamı çok geniş hem usul esasları son derece detaylı. Bakacak olursanız aslında apayrı bir uzmanlık alanı. Bu videomda sizlere GEKAP'ı en yalın, en anlaşılır şekilde anlatmaya çalışacağım. GEKAP'ı aslında ikiye ayırmak gerekiyor. Bir, ürünlerden dolayı doğan mükellefiyet. İki, ambalajlardan dolayı doğan mükellefiyet. Ürünlerden dolayı doğan mükellefiyet ek bir listesinde yer alan ürünleri ithal eden ya da üreten firmaları ilgilendiriyor. Nedir bu ek bir listesinde yer alan ürünler? Pil ve aküler, lastikler, ilaçlar, elektrik elektronik eşyalar ve küçük ev aletleri son derece kapsamı geniş, madeni ve bitkisel yağlar. Peki bu ürünlerde mükellefiyet ne zaman doğar? Bu ürünleri ithal ediyorsanız ürünler ülkeye girdiği ve millileştiği anda mükellefiyetiniz doğuyor. Yok, eğer bu ürünleri imal ediyor iseniz piyasaya sunduğunuz, arz ettiğiniz anda mükellefiyet doğuyor. Peki bunun istisnaları var mı? Evet, var. İhraç ettiğiniz ürünler istisna dahilinde, ihraç etmek üzere aldığınız ürünler istisna dahilinde, serbest bölgeye getirdiğiniz ve serbest bölgede dolaşımda olan ürünler istisna dahilinde, ancak serbest bölgeden yurt dışına sokulduğu anda mükellefiyet doğuyor. Bir de ihraç edilmek üzere ithal edilen ürünler var ki bunların durumu açıkçası çok net değil. Çünkü mükellefiyet ithal edildiğinde ve ürünler yerlileştiği anda doğuyor. İkinci kısım ise ambalajlar. Peki hangi ambalaj? Plastik, cam, metal, ahşap, kompozit. Bez şu an için kapsam dışında. Ambalajları da birinci, ikinci, üçüncü ambalajlar şeklinde sınıflandırıyor. Birinci ambalajlar daha çok ürünün ilk imalat anında ilk kullanılan, ilk etrafına sarılan ambalajlar. Nedir bunlar? İşte su dolum tesisi ise şişeler, yoğurt üreticisi ise yoğurdu koydukları kaplar. Bunların hepsi birinci ambalaj. Onun dışında nakliye ve sevkiyat amaçlı kullandığımız tüm ambalajlar ikinci, üçüncü diye devam edecek şekilde sıralanmakta. Birinci ambalajları da gene kendi içerisinde ikiye ayırmak lazım. Birinci ambalajlar, birinci kısım Ek bir listesinde kullanılan ürünler için kullanılıyor ise bu birinci ambalaj, işte o zaman GEKAP'ta dahil oluyor ancak ödenmiyor. Örneğin elektronik eşya, herhangi bir elektro ütü olabilir. Ütü üretiyoruz. Ütüyü sardığımız o ilk kutu, içerisine koyduğumuz o köpükler vesaire, bu ürünler birinci ambalaj statüsünde değerlendiriliyor. Bu firma bunların GEKAP'ını beyanda beyan ediyor ancak ödemiyor. Ama bu ütüyü sevk etmek için ayrı kolilerde üçlü beşli kutular halinde sevk ediyor ise o ikinci koyduğu kutu ikinci ambalaj olarak değerlendiriyor ve onlar artık GEKAP'ta gösteriliyor ve beyan ediliyor. Birinci ambalaj bu ek bir listesinin dışındaki ürünler için kullanılıyorsa işte o zaman hem GEKAP'ta gösteriliyor hem ödemesi. Örnek verecek olursak şu benim ithal ettiğim ya da ürettiğim X bir ürün. Eğer bu X ürün ek bir listesinde yer alan bir ürünse öncelikle bunun GEKAP'ını zaten hesaplıyorum ve ödüyorum. Bu X ürünü eğer satabilmem için bir kutuya koyuyor isem, daha önce örnek vermiştik. Ütü, ütünün etrafına koyduğumuz köpük ve dışına koyduğumuz kutu birinci ambalaj statüsünde oluyor. İşte bu ambalajı GEKAP'ını gösteriyor ancak ödemesini yapmıyoruz. Ama daha sonra ben bunu sevk etmek için üçlü beşli koliler haline getiriyor isem, burada görüldüğü gibi işte ben bu kolinin, hatta bu kolileri birleştirip daha bir kolye koyuyorsak o kolinin, hatta onları palete koyup streçliyorsak o paletin ve streçlerin tamamını ayrı ayrı ürün bazında, her ürünün kendi fiyatlandırması ve ölçüt birimi var. GEKAP'ta gösterip ödemek zorundayım. Gelelim ikinci kısma. Eğer bu ürün ek bir listesinde yer almayan bir ürünse bu ürün için bir GEKAP ödemiyorum ama bu ürünü koyduğum o birinci ambalaj içinde ben GEKAP gösteriyor ve ödüyorum. Yine bunun sevkiyat aşamasında kullandığım diğer tüm ambalajlar, ikinci, üçüncü ambalajların tamamı için de ayrı ayrı GEKAP hesaplıyor ve ödüyorum. Ne olabilir bu ürün? Aslında aklınıza gelebilecek her şey. Ek bir listesine örneğin süt üretiyorsam süt şişeleri, yoğurt üretiyorsam kutuları birinci ambalaj, su dolum tesisiysem suları koyduğum o plastik şişeler, bardaklar birinci ambalaj. Bunların tamamının GEKAP'ını ödemekle mükellefim. Bunların istisnaları da var. Örneğin depozitolu ürünler için ayrı bir madde açılmış. Nedir? Bu dolum tesislerinde kullanılan mesela o damacanalar veriliyor ve geri alınıyor. İşte bunun için Çevre Şehircilik Bakanlığı bir sistem kuruyor. Bu firmalara bir kod veriyor. Bu sistem dahilinde, bu kod dahilinde dolaşımda olan Depozitolu ürünler için GEKAP veriliyor ama ödeme yapılmıyor. Toplayamadıkları ürün için ama GEKAP vermek durumu. Gene keza en çok soru işareti doğuran konu bedelsiz dolaşımda olan paletlerdi. Benim yorumlamam bu paletler içerisinde de eğer depozitolu olarak piyasaya sunuyorsa firma, yani kiralıyor, dolaşımdan sonra tekrar geri topluyorsa gene o sisteme dahil olacak. Toplayamadıkları ürünler için ise GEKAP'ını verecek. Farklı örnekler verebiliriz. İlle de üretici olmak zorunda değilsiniz GEKAP mükellefi olmak için. Örneğin bir çiğ köfte satan bir firmanız var. İşte bu çiğ köfteleri içine koyduğunuz kutular ya da işte açık dondurma satıyorsunuz. Bu dondurmaları koyduğunuz kutular için GEKAP'a da yemek servisi yapıyorsunuz. Yemek servislerinin için kullandığınız o kutular ya da işte kafe işletiyorsunuz. Tabii artık biliyorsunuz Covid'den dolayı her şey tek kullanım. Bu tek kullanım olarak sunduğunuz ürünlerin tamamı GEKAP konusuna giriyor. Her birinin kendi ürün özelliklerine göre ve ölçülerine göre fiyatlandırma şekilleri var. Bunlardan dolayı GEKAP mükellefi oluyorsunuz. Hem beyannamede gösteriyor hem ödemesini yapıyorsunuz. Vergi mükellefi olmak zorunda da değilsiniz GEKAP mükellefi olmak için. Örneğin işte biliyorsunuz ev hanımlarının vergi muafiyetleri var. Kendi el emekleriyle yaptıkları ürünleri internette satıyorlar. Dolayısıyla bir vergi belli bir limitin altındaysa herhangi bir vergi ödemiyorlar. Ancak bu kişiler de örneğin yaptıkları bu ürünleri bir kutuya sarıyorlarsa, bir plastik poşete sarıyorlarsa, yani bir ambalajlama yapıp da öyle sunuyorlarsa alıcılarına, işte o zaman onlar da GEKAP mükellefi olmuş oluyor. Evet değerli dostlar, gördüğünüz üzere GEKAP konusu inanılmaz geniş bir konu ve cezaları da bir o kadar ağır. GEKAP mükellefiyetiniz doğdu ve beyannameyi vermediniz. 22.000 lira ceza ile karşı karşıya kalabilirsiniz. Eksik beyan ettiniz. Eksik beyanın artı gecikme faizi dışında %120 cezası var. Hapis cezalarına değinmiyorum bile. Dolayısıyla hem kapsamı hem cezaları yönüyle çok fazla gündem konusu olacak. Çok daha fazla konuşacağız bu konuyu. Tabii bunların kapsamının değiştirilmesi, usul esasları konusunda değişiklik yapılması, hatta iptal edilmesi yönünde odalarımızın tavsiyeleri var. Süreç nasıl ilerleyecek biz de takip ediyor olacağız. Ancak şu haliyle 2020 6 aylık dönemler halinde, 2021 3'er aylık dönemler halinde beyannameleri vermek ve ödemekle yükümlüyüz. 2020 ilk 6 ayını Temmuz sonuna kadar beyan edip ödeyeceğiz. 2020 ikinci 6 aylık dönemini 2021 Ocak ayı itibariyle beyan edip Ocak ayının sonuna kadar da ödemesini yapmakla yükümlüyüz şu anki mevcut duruma göre.
Değerli dostlar, bu videomda GEKAP'ı en yalın, en anlaşılabilir şekilde size aktarmaya çalıştım. Umarım faydalı bir video olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenme linki tıklamanızı önemli rica ediyorum. Kanalımıza abone olmayı ve bizleri takip etmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum ve sloganımızla videoyu kapatıyorum. Kaybettikleriniz için üzülmeyi bırakın. Kazanabilecekleriniz için savaşmaya bakın. Sağlıcakla kalın.